We knew coming here it was going to be difficult.
Buraya gelirken buranın zor bir deplasman olacağını biliyorduk.
Gala are a top team, top players.
Galatasaray iyi bir takım, iyi oyunculardan kurulu bir takım.
So we knew we had to fight. But for us, I think we're not happy with the result.
Mücadele etmemiz gerektiğini bilerek buraya geldik. Bir puandan dolayı burada mutlu değiliz.
We're not happy with the draw. I think we could have come away with the 3 points.
3 puan alsaydık tabii ki daha iyi olurdu.
I just felt like we wasn't nasty enough.
Zaman zaman çok fazla nazik olduğumuzu söylemem lazım.
I think as a team, we have to be more nasty.
Daha fazla faul kazanabilirdik, daha fazla buralardan faydalanabilirdik.
We have to win fouls. We have to attack and defend as a team.
Futbolda hatalar olur. Bu hatalar da bugün oldu. Bizim de bir hatamızdan rakibimiz bizi cezalandırdı.
And I think we was a little bit too nice. And mistakes happen in the game.
Ama soyunma odamıza da gider bakarsanız zaten oyuncu grubumuzun bu durumdan mutlu olmadığını siz de görebilirdiniz.
And they're a good team, so they punished us. But if you go in our change, give credit to the physios and all the staff for getting me ready for today.
Sağlık ekibimize, tüm sağlık ekibine, fizyoterapistlerimizin hakkını vermek lazım. Bugün ağrıyla oynadım.
I managed to play through a lot of pain, but for my team, I'm ready to sacrifice.
Takımıma bir fedakarlıkta bulunmam gerekiyordu.
But it's not always just about me.
Gol atmam güzel bir şey ama golü atıp 3 puan da almış olsaydık ben daha mutlu olurdum.
It's about, where I would have been more happy if I scored and we took the 3 points, but that's not the situation.
Ama şu an durum maalesef bu şekilde olmadı. Bugünden olumlu olan noktaları almamız lazım.
But we have to take the positives.
Galatasaray iyi bir takım, iyi bir maç oldu.
Gala are a good team. We gave them a good match, and we have to take.
Bu özgüveni, bugünkü özgüvenimizi de sonraki maçlara taşımamız gerek.
Evet, iyi başladık. Öne geçtik. Zor bir deplasman dediğiniz gibi. Ama ondan sonra kırmızı kart yediler. Ondan sonra oyun hakimiyeti bizde olması lazımdı ama onu beceremedik. O iyi bir görünüş değil ama yine de mücadele ettik. 1-0 öndeydik ama küçük bir hata yaptık. 1-1 oldu. Ondan sonra aslında topu çevirmeye başladık. Ama yetmedi. Yetmedi. Daha şanslar ürettik ama yararlanamadık. İnanın sebebini şu an bilemiyorum ama doğru önde basmamız lazım. Rakip 10 kişi, bize hep bir adam ekstra oynuyoruz. Yani önde basmamız lazımdı ama onu yapmadık. Ona bakmamız lazım, onu daha geliştirmemiz lazım. Çünkü aslında daha da kolay bir maç olabilirdi ikinci yarı 10 kişiye düştüklerinden sonra. Ama kendimizi zor durumda bıraktık. Onlar da 1-1 yaptıktan sonra yine de topu çevirdiler. Olmaması lazım öyle bir şey, öyle bir görünüş. Onu biliyoruz. Bunu da analiz edeceğiz ve daha da iyi olmamız lazım yani.
Öncelikle oyunu yani mutlu değiliz. Çünkü hani kazanmamız gereken bir maçtı. Çünkü rakip bir kişi eksikti. Kırmızı kart yemişti ilk yarıdan. Ve öndeydik. Hani rakip eksikken gol yedik. Gol pozisyonları da kaçırdık. Ben dediğim gibi mutsuzuz. Kazanmamız gereken bir maçtı. Bu kadar abi yani maçı bu kadar değerlendirebilirim. Mutsuzuz. Yani tek kelimeyle mutsuzuz yani. Vallahi yani benim gibi yani bütün futbolcuların aynıdır. Çünkü Türkiye'de derbi dediğinde çok farklı. Hani Avrupa'dan da farklı bir atmosfer oluşuyor. Bugün de büyük bir derbi vardı.
Vallahi kendi performansıma gelince yani verebildiğim mücadeleyi vermeye çalıştım. İyi mi oynadım, kötü mü oynadım onu ben bilemem yani ama elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalıştım. Ufak bir ağrım oldu zaten maçtan, o yüzden çıktım. Dediğim gibi kazanmamız gereken bir maçtı abi. Kötü oldu bizim için.